Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle hileli Clash of Clans inceleyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Oyunun hilesi var. Clash of Clans'ın hilelisi var. Birçok kişiniz belki indirmiştir daha önce ama açamamıştır. Oturum açılamadı hatası veriyor. Evet, bu da veriyor. Bazenleri veriyor. Bazenleri veriyor. Ama gerçekten ara sıra açılamadı hatası veriyor ama genellikle açıyor oyun. Ve Türkçe, en önemlisi de bu. Clash of Clans oynayanlar bilir. Türkçe olmazsa pek de bir keyif kalmıyor ama bu Türkçe. Ve şimdi bakalım birazcık nasıl hileli oyun, eğlenceli mi? Yüklensin bir. Evet, gördüğünüz gibi şu an hileli oyundayız. 11. seviye belediye binam var. Şöyle barbar kralımı hemen basayım. 14. seviye dursun. Burada her şeyi alabiliyoruz. Okçu kraliçeyi alalım mesela. Alalım. Hemen basalım. Bu server'ı indirmek için şöyle yapmanız yeterli. Anlatacağım birazdan. Çok güzel bir server bu arada. Ama şöyle bir sorun var. FX server olduğu için normal Türkiye oyununa bağlanamıyorsunuz. Ama kaydetmek için de şöyle bir şey yapıyoruz. Şu şekilde şu küresel, yani oyundaki küresel kısmına ekran görüntüsünü kaydettim, yanlışlıkla elim çarptı, kusura bakmayın. Şu şekilde iki nokta üst üste bir de şöyle kesme işareti gibi bir şey, save yazıyoruz. Oyunumuz kaydedildi şu an. Ve onun dışında çok güzel bir sürü, yani istediğinizi yapabiliyorsunuz. Öyle diyeyim. X sayını alalım şöyle. Şuraya koyalım. Şöyle son seviyeye çıkartalım bu X sayını bir. Tamam, 4. seviye X sayımız da var artık. Şöyle kara iksir deposu, son seviye bir kara iksir deposu da hiç fena olmaz. 4. seviyeydi bildiğim kadarıyla. Yo 5'miş. Yo 6 da çıkıyormuş. Demek ki son güncellemede 6 da olmuş. Büyük koruyucu alalım.
Hemen basalım onu. İşte neyse arkadaşlar, böyle büyütebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Tertemiz bir alan. Onun dışında hiçbir problem yok oyunda. Oyun güzel. Şimdi sadece yapmanız gereken FX, bakın bunu yazın şu an. FHX SG, arada şöyle çizgi var. Arada bir kesme çizgisi, SG server'ı indiriyoruz. Normal Clash of Clans'ı siliyoruz. Ve bu oyuna giriyoruz. Sonrasında oyun açılıyor zaten. Türkçe halinde, bakın Türkçe şu an. %100 çalışıyor arkadaşlar. Bu arada hiçbir problem yok. Ara sıra oyundan atmaları mevcut. O da serverda çok kişi olduğundan dolayı olduğu söyleniyor. Bakın arkadaşlar, FHX kesme işareti SG server'ı indiriyoruz. Hemen bakalım, Barbar Kralı yükseltelim şöyle. Barbar Kralı diyorum, Barbar'ı. Çok güzel bir server, çok eğlenceli bir server. 5. seviye yaptık. Şunu da yükseltelim, son seviye yapalım ya. Şimdi dediğim gibi indirip oynayabilirsiniz. Sınırsız. Her şey sınırsız zaten. 2 milyon 101 bin bilmem kaç şey gösteriyor. Ama bakarsanız 749 milyon kadarına böyle. Şu an açıldı. Böyle oluyor ara sıra. Bazen oyundan da atıyor. Şu an barbarımız maksimum seviyede. Bu arada yeni güncellemelerde yeni karakterler de geliyor. Mesela miner var. Madenci var. Küçük ejder var. Bebek ejderha. Onun dışında zaten atıcı var. Karakışla'da. Hemen son seviyeye çıkartayım, bu kışlayı da görmüş olun. Şu an tekrar dondu. Ve ara sıra donmalar oluyor. Bu oyunla alakalı, yani oyunun kendisiyle alakalı. Atabilir şu an, bilmiyorum. Tamam, atmadı.
Oluyor şu an video açık diye olabilir. Tam olarak bilmiyorum ama. Bakın şu an bütün askerlerimiz açık arkadaşlar. Yani bütün askerleri görüntüleyebiliyoruz. 11. seviye bile 10. seviye belediye binasında sanırsam Miner geliyor. Miner'ımız var. Bebek ejderhamız var. Pekka'mız. Ejderhalar. Neyse arkadaşlar videoyu bilelim. Siz de gördüğünüz zaten oyundan attı. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten sizin isteklerinize bağlı videolar çekmeye çalışıyorum. Clash of Clans'ı da birçok arkadaşımız arıyordur diye düşünerekten böyle bir video çektim. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim burada. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup paylaşıp isterseniz ne isterseniz yapmayı unutmayın. Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.